Şu gibi etmişim, şu tableti şuraya koy.
Hadi koy.
Pislik ya yemek yesin annen ya. Annenle ya.
Ba, la ekmek lokması yemedim, daha bölmedim hadi.
Allah Allah.
Ba ekmek böleceğim hala.
Ekmeğin orada senin.
Ondan böl. Yok mu var fazla?
Ben yemeyeyim zaten.
Bir lokma böl ondan.
Yemeyeyim zaten. Ben doydum.
Mideye iyi geliyor, bastırıyor.
Ben doydum ya sen ye. Ben yedim çaydanı. Bugün bir yemek parası çıkarmam lazım. Aysel su verseydi bizim de. İki gün geldi. Şehrayı ümidi kesmiş işi maaşını alacak. <laughs>
Ne diyor?
Verilerim işte diyor, çok açık kalmış.
Onunkinden de keserler o zaman.
Ha. Yok. E, en yüksek alma hakkına sahipmiş. Hangisi yüksek olursa alabilirmiş.
Hmm. Benim kocamın emeklerini alacak yeri çok bile çekti ödeyecek.
Hı.
Öldü, iyi maaş alıp cebine koyup yine diyecek.
Ay, Allah şey.
Kaç kere toplu para aldı damdan. Bizim Mehmet de para geliyor da.
Şeyden aldı. Zaten o paraları biriktirmişim işte. Şeyden aldı. Erem apartmandan aldı.